Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi. İç kulvardan gelen 7 numaralı Makul koşudaki lideri aldı. Farkı da 2 boya kadar çıkartıyor. İç kulvarda 1 numaralı Jarhead, orta kulvarda 2 numaralı Mr. Gino ikilisi onu takip ediyorlar. Bir boy geride dış kulvarda 3 numaralı Perfect Player dördüncülükte, onun bir boy kadar gerisinde. Orta kulvarda 6 numaralı Song Rising sırasıyla 1200 metre start yeri geçildi. 7 numaralı Makul yine önde, fark 2 boy kadar. 2 numaralı Mr. Gino ikincilikte, 1,5 boy geride. Dışarıda 3 numaralı Perfect Player, hemen içinde 1 numaralı Jarhead. 1 boy gerilerinde orta kulvarda 6 numaralı Song Rising, 2 boy geride. 4 numaralı Pitfall, hemen içinde 5 numaralı Proteus sırasıyla son 600 metreye doğru yaklaşılıyor. 7 numaralı Makul önde, fark 2 boy kadar. 2 numaralı Mr. Gino onu takip etmeyi sürdürüyor. 2 boy geride içeride 1 numaralı Jarhead, hemen dışında 3 numaralı Perfect Player. 1 boy gerilerinde iç kulvarda 6 numaralı Song Rising. Dışında 4 numaralı Pitfall, 1,5-2 boy geride içeride. 5 numaralı Proteus sırasıyla viraj önde döndü 7 numaralı Makul. Orta kulvarda 2 numaralı Mr. Gino yine ikincilikte fark azaltmaya çalışırken dışlarından 3 numaralı Perfect Player, orta kulvardan 1 numaralı Jarhead içeriden 6 numaralı Song Rising daha geriden, dışarıdan da 4 numaralı Pitfall atak yapıyor. Son 200 metre doğru orta kulvarda 2 numaralı Mr. Gino içeride. 7 numaralı Makul yakaladı dışarıdan 4 numaralı Pitfall geliyor, içinden de 6 numaralı Song Rising atak yaptı. 4 numaralı Pitfall asfalt önünde geçti içinden. 6 numaralı Song Rising içeriden tekrar Mr. Gino'nun atakları var. 4 numaralı Pitfall önde ve koşuyu 4 numaralı Pitfall kazanıyor. 6 numaralı Song Rising ikinci, 2 numaralı Mr. Gino üçüncü, 3 numaralı Perfect Player dördüncü oldu. 5 numaralı Proteus ve 7 numaralı Makul de dördüncülük için potoyu birlikte geçtiler. 4 numaralı Pitfall Özcan Yıldırım'la koşuyu kazandı. 1 numaralı Jarhead'le ekürü bu safkan.